Spor Toto Süper Lig'in yirmi dokuzuncu haftasında Trabzonspor'la Beşiktaş karşı karşıya gelecek. Biz de dev maça dair yorumlarımızı yapacağız. İstatistikleri sizinle paylaşacağız. Ama öncesinde tabii ki canlı yayın noktalarımıza kameralarımızı çevireceğiz. Ekip arkadaşlarımız Trabzon'da bizi bekliyor. Yunus Emre Sel stadyumda, Ahmet Çağlar Yıldırım Trabzon'un kamp yaptığı noktada ve Sercan Dikme'de Beşiktaş'ın kamp yaptığı otelin önünde bizi bekliyor. Biz önce Yunus Emre Sel'e gidelim. E, saat henüz çok erken ama stadyumdan, stadyumun çevresinden gelişmeler bugün e, nasıl bir atmosfer bizi bekliyor? Hepsi ve daha fazlası için Yunus Emre Sel'e soralım. Yunus Emre Sel, kolay gelsin. Neler aktaracaksın?
Teşekkürler Ceyda. Senin de söylediğin gibi henüz daha çok erken, stadyum çevresinde çok ciddi bir hareketlilik yok şu an itibariyle. Ancak maç saatine doğru o hareketliliğin artması bekleniyor. Bu sezon Trabzonspor taraftarları tribünlere çok fazla ilgi göstermiyordu. Ancak bu maç farklı olacak. Şu an itibariyle kombineler dahil satılan bilet sayısı yüzde doksan altıya ulaşmış durumda. Misafir takım seyircisi de tribünde yer almayacağı için otuz dokuz kırk bin civarında bordo mavili taraftar tribünde bekleniyor. Eğer kombine sahibi taraftarlar gelirse, son haftalarda istediği sonucu alamasa da Trabzonspor taraftarları bu, bu maçta takımı yalnız bırakmayacak. Hatta iftar organizasyonunda bir araya geldi bordo mavili taraftarlar ve bu maçta takımlarına nasıl destek verilmesi gerektiği konusunda bir fikir alışverişinde de bulundular. İki takım için de oldukça önemli bir karşılaşma. Bir tarafta ligde son haftalarda sıkıntılı bir süreç yaşayan Trabzonspor oynadığı son beş maçta iki galibiyet, üç mağlubiyet aldı. Diğer tarafta oynadığı son beş maçı da kazanan Beşiktaş var. Şampiyonluk mücadelesini son ana kadar sürdürmek isteyen bir takım var. Trabzonspor Teknik Direktörü İhsan Gündüz Derelioğlu'yla maça çıkacak. Beşiktaş'ta da Şenol Güneş olacak. Şenol Güneş spor kompleksinde, kendi adını verdiği, adını verildiği spor kompleksinde Beşiktaş'la başarıya ulaşmaya çalışacak ama Trabzonspor'da İhsan Hoca ile birlikte farklı bir E, sürprize imza atarak önemli bir e, formasyon değişikliği bugün sonuca gitmeye çalışacak Beşiktaş karşısında. Tabii muhabir arkadaşlar her iki takımdan da detayları daha farklı bir şekilde verecektir ama Trabzon'da çok güzel bir havanın olduğunu söyleyelim. Maç saatine kadar da bu hava devam edecek. Şu anda yeşiliyle mavisiyle tam bir Karadeniz atmosferi burada mevcut ama stadyum etrafında tabii şu an itibariyle çok ciddi bir hareketlilik yok. Belki ilerleyen saat diliminde buradaki hareketliliği de size daha detaylı bir şekilde aktarma şansı buluruz. Ama her iki takımda da önemli eksikler var. Her iki takımın on birinde de bazı değişiklikler bekleniyor. Bunları zaten muhabir arkadaşlar size aktaracaktır Ceyda. Ama şimdilik çok güzel bir atmosferden, dolu beklediğimiz tribünler önünden sözü yeniden size bırakalım biz.
Evet, Yunus Emre Sel'e teşekkür edelim ve kolay gelsin diyelim. Gün boyu gelişmeleri bizimle aktaracak, konukları da olacak yanında ve dev maça dair tüm detaylar Aspor ekranında olacak. Şimdi kamp noktalarına gidelim. Ahmet Çağlar Yıldırım Trabzonspor'u takip ediyor. Ahmet Çağlar Yıldırım, söz sende.
Evet Ceyda, Trabzon'dan iyi yayınlar dileyerek başlayalım. Biz de Trabzonspor'un kamp yaptığı, maç saatini beklediği Mehmet Ali Yılmaz tesislerinin önündeyiz. Yunus'un da belirttiği gibi henüz erken saatler ama e, bu şu anda bir hareketlilik yok. E, Trabzon Mehmet Ali Yılmaz tesislerinin önünde daha önceden alıştığımız bu, bu tür büyük maçlar öncesinde taraftarların e, özellikle tesisler etrafında toplandığını da biliyoruz ama ilerleyen saatlerde e, taraftarların da e, bu e, tesislere gelebileceğini e, belirtelim. Ve e, Trabzonspor tabii son e, ligde kötü gidişatı devam ediyor. Son e, iki, ligdeki iki karşılaşması ile Ziraat Türkiye Kupası'nda oynadığı karşılaşmalardan mağlubiyetle ayrılmıştı Bordo Maviller. İşte bu kötü gidişatı ortadan kaldırmak için Beşiktaş maçına büyük önem verdiğini belirtelim Bordo Mavili takımın. Tabii Trabzonspor'da bu maç öncesinde önemli eksiklikler var. Hemen onları da belirtelim. Son oynanan Kasımpaşa karşılaşmasında sakatlanan Abdülkadir Ömür ile Edin Visca'nın bu karşılaşmada oynama ihtimalleri oldukça düşük. Hemen şöyle bir not verecek olursak, ayak parmağında çatlak olduğu belirtilen Abdülkadir Ömür'ün oynamak için, iğne ile oynamak için teknik heyette talepte bulunduğunu belirtelim ve Abdülkadir Ömür'le ilgili olarak da kararın önümüzdeki maç saatine yakın verileceğini ifade edelim. Evet, Trabzonspor kötü gidişatına son vermek için, ligdeki kötü gidişata son vermek için bu maça büyük önem verdiğini belirttik. Tabii e, özellikle Trabzonspor'da İhsan Derelioğlu, teknik direktörü İhsan Derelioğlu ve takım kaptanı Uğurcan Çakın, Çakır e, fut, e, takımla birlikte toplantılar gerçekleştirdi ve Beşiktaş maçının önemine e, değindiler ve bu karşılaşmanın Trabzonspor açısından önemini futbolcu arkada futbolculara anlattılar ve Trabzonspor saatler on dokuzu gösterdiğinde kamp yaptığı Mehmet Ali Yılmaz tesislerinden Akyazı Şenol Güneş Spor Kompleksi'ne hareket edecek. Maç saat yirmi otuzda başlayacak ve Volkan Bayarslan'ın yöneteceğini belirtelim. Trabzon'da güzel bir hava var. Gerçekten bir iki gündür gerçekten güzel bir bahar havası var. Yaklaşık on altı on yedi derecelik sıcaklık var ve maç saatinde bu sıcaklığın on beş on altı derece olması bekleniyor. Evet, Trabzonspor'un Beşiktaş karşısındaki muhtemel on birini de verecek olursak, kalede Uğurcan Çakır, defans dörtlüsünün Larsen, Hüseyin Türkmen, Eren Elmalı, hemen önlerinde Siopis, Doğucan Haspolat, orta sahanın Bakasetas, Trezeguet ve Markovic'ten oluşması beklenirken forvet hattında da Maxi Gomez'in olması bekleniyor diyelim ve Trabzon'dan şimdilik e, bu paylaşımları yaparak sözü sana bırakalım. İlerleyen saatlerde de gelişmelerle tekrar birlikte olacağımızı belirterek sözü tekrar sana bırakalım Ceyda.
Ahmet Çağlar Yıldırım'a da kolay gelsin diyelim ve şimdi Beşiktaş'ın kamp yaptığı otele gidelim. Ekip arkadaşımız Sercan Dikme bizi bekliyor. Sercan, siyah beyazlılardan neler aktaracaksın? Söz sende.
Beşiktaş kapandı. Maç saatini bekliyor artık Ceyda Dönmez. Bizler de Trabzon'dan herkese mutlu günler dileyelim. Son beş maçta oynadığı beş maçta beş galibiyet almıştı Beşiktaş. Fenerbahçe derbisine giderken şu cümleleri kullanmıştık. E, deplasmanlarda belki bir puan iyidir bu tür büyük maçlarda ama Beşiktaş'ın içinde bulunduğu durum, atmosfer ve Şenol Hoca'nın sahaya çıkartacağı on bir ve formaliteyi düşündüğümüz zaman, formatı düşündüğümüz zaman Beşiktaş'ın bugün Trabzon'dan üç puanla dönmek için mücadele edeceğinin altını çizelim. Çünkü Şenol Hoca ve futbolcular hafta içerisinden itibaren e, yapılan antrenmanlarda sadece üç puana odaklanmış bir oyun ve hücum setleri üzerinde duruyor. Beşiktaş'ta evet üç puan lazım, gerekli. Şenol Hoca'nın ifadesiydi. Her maç final havası eşliğinde geçiyor. Yine öyle rakipleri kazandı Beşiktaş'ın şampiyonluk için ümitlerini son haftalara kadar sürdürebilmek için Beşiktaş'ın bugün buradan zorlu Trabzonspor deplasmanından üç puanla dönmekten başka bir çaresi yok. Ancak eksikleri de var. Dele Alli paylaşımı yaptı, açıkladı. Ülkesine gitmişti, artık geri dönmeyecek sakatlığından dolayı. Beşiktaş'ta Dele Alli'nin yolu bir daha kesişmeyecek gibi duruyor. Dele Alli'nin yanı sıra Cenk Tosun'un sakatlığı var. Kasığında bir problem vardı. O nedenle bugünkü maç kadrosunda yer almıyor. Cenk'in yanı sıra Amir Hadziahmetovic de sarı kart cezalısı, bugün kendisi yok ve son olarak da zaten bildiğiniz bir bilgi, Tayyip Talha e, sezonu kapattı. Hatta beş altı ay sürecek bir sakatlık. O nedenle bu dört futbolcudan yoksun Trabzon'a geldi Beşiktaş. Bu oyuncuların yokluğunda nasıl bir muhtemel on birden söz edebiliriz? Hafta boyunca en fazla üzerine durulan ve konuşulan Beşiktaş'ta orta alanda Amir Hadziahmetovic'in yerine kimin oynayacağıydı. Sanki diğer oyunculara oranla Şenol Hoca'nın mantalitesini düşündüğümüz zaman ve kazanmak için sahaya çıkacağını planladığında duyduğumuzda akla tek bir futbolcu geliyor orada. Alexandru Maxim. Beşiktaş'ın bugün on numaralı bir e, dizilişte sahada olmasını bekliyoruz. Kalede Mert Günok, savunmanın sağında Onur, solunda Masuaku, savunmanın ortasında Omar Colley ve Romain Saiss, orta alanda Maxim önlerinde, arkasında Salih ve Gedson Fernandes, kanatların birinde Raşit Ghezzal, diğerinde Nathan Redmond, forvette ise Aboubakar. Özellikle Beşiktaş'ta Şenol Hoca Abubakar, Redmond, Maxim ve Ghezzal'lı hücum dörtlüsüne çok fazla güveniyor. E, saatler on sekiz kırk beşi on dokuzu gösterdiğinde hemen arka tarafta bulunan Beşiktaş'ın kamp yaptığı otelden siyah beyazlı e, futbolcular hareket edecek. O görüntüler de gün içerisinde zaten Beşiktaş'a dair tüm bilgiler de Aspor ekranlarında olacak diyelim. Sözü bir kez daha Ceyda Dönmez Trabzon'dan sizlere bırakalım.